Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Bugün günlerden pazartesi. Ve dediğim gibi benim vloglarım, videolarım değişik farklı günlerde geliyor. Ömer yayınladığı için dersleri, sınavları var. O yüzden boş vakit buldukça yayınlıyorum arkadaşlar. Bunu tekrar etmek zorundayım. Çünkü tarihler sizi şaşırtmasın. Bugün pazartesi olduğu için ben ne yaptım? Yine İbo ile beraber doktora gittik, hastaneye. Benim diyaliz yerine kan verdim. Rutin kan kontrollerim olacak. Verdim. Oradan hiçbir yere uğramadan direkt eve geldik. İbo tabii ki işe gitti, geç kalmasın diye. Beni eve bıraktı. Ben de şimdi çok acıktım. İlk defa sabah böyle aç kalktım. Ben şimdi küçük bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. İlk öncelikle bir çay yapacağım. Bardağımı falan hazırlayayım. Evet, bardak yok. Hepsi kirli de. Bardak var ama o bardaklarda çay içmeyi sevmiyorum ben. Bakayım bir. Evet. Şunlar var. Hiç sevmiyorum şunlarda çay içmeyi. Ben diğer bardakları seviyorum. Şöyle cam olması lazım. Ay, gözlerim ne kadar kötü çıktı. Şu. Ben de şuna yaparım. Hemen bir sallama çayı atayım içine. Bugün güzel bir kahvaltı yapmak istiyorum. Ne yiyeceğimi de bilmiyorum. Bir şeyler bulurum illa. Şöyle hemen suyu dökeyim. Suyu kaynatmıştım. Evet, bolca çay içmiş olurum. Hatta bir tane çay da sıcak suyum varken şu çaydan yapayım. Onu da büyük bardağa yapayım. Şu ısırgan otu çayı arkadaşlar, demiştim ben size. Ödem attırıcı. Bunu İlknur aldı bana. Bu ödem atmak da iyiymiş. Hazır sıcak suyum varken bunu da demleyeyim. Zaten ben bunu çok sıcak tüketemiyorum. Ilındı mı içiyorum. İçine şeker falan hiçbir şey koymuyorum. Evet, suyum da tam geldi. Böyle. Ben şimdi tost mu bassam? Hiç de bilmiyorum ne yapsam ne yesem. Çayım oldu. Şöyle kenara koyayım.
Şu da demlensin. Arkadaşlar bugün ben ne pişireceğimi bilmiyorum. Sabah kahvaltısı hadi neyse zeytin ekmek yerim ben. Benim için sorun değil. Dediğim gibi olmazsa olmazlarım yok. Bir parça ekmekle karnımı doyururum. Ama bugün ne pişireceğimi bilmiyorum. Elimde lahana var. İlknur lahana yemeği istedi. Acaba onu mu yapsam? Lahana dediğim kapuska. Kapuska var. Dolabımda kabaklar var. Kabak köftesi mi yapsam? Bu sefer ikisi de sebze yemeği oluyor. Bilmiyorum, kararsız kaldım. Ne yapsam, ne yapsam ya da dolaptan bir tavuk mu çıkarsam? Ama onu da yeni yedik. Vallahi kararsızım. Düşünüyorum duruyorum. Siz de benim gibisiniz biliyorum. Yorumlara yazıyorsunuz. Esasında evde yemek oldu mu tamam, bütün iş bitiyor benim için. En zoru yemek kısmı geliyor bana. Neyse, mutfağa girdik, bir şeyler illaki buluruz. Böyle ben şimdi ufak bir kahvaltı hazırlayayım. İlaçlarımı alayım çünkü saat gözüküyor mu oradan? Saat 8:37. İlaçlarımı alırım. Saat 10'da alıyorum. Ve şu gözüm farkındaysanız açılmıyor. Başım, şu tarafım, sol tarafım yarım bir şekilde ağrıyor. Başım çok kötü ağrıyor. Tansiyonum 180-190'lardaydı. Bugünlerde söyleyeyim düştü. Çünkü arkadaşlar şu çayı içiyorum. Ödem attırıcı. Dediğim gibi vücudumda su vardı ve iyi geldi. Reklam değil ama tavsiye ederim arkadaşlar. Vücudunuzda su varsa alın, deneyin. Dediğim gibi ben bu çay ile 2 kilo verdim. 2 kilo verdim evet ve bir hafta içinde verdim ve cidden de ödem attırıyor, tavsiye ederim. Bir de bunun hapını da aldım ama hapını kullanmadım daha. Şu an çay ile idare ediyorum. Dediğim gibi 2 kilo verdim. Biraz kilom gitti, biraz iyiyim. Su gitti yani. Biraz kendimi iyi hissediyorum. Yürürken de yorulmuyorum hiç değilse. Öyle yani. Neyse arkadaşlar ben çok konuştum. 5 dakika oldu. Başınızı şişirdim. Şimdi kahvaltımı yapayım, ondan sonra inşallah bakalım neler yapacağız. Yemek mi, ev işi mi, ne geliyorsa artık gün bize ne gösterecek. Evet arkadaşlar ben kapatmıştım videoyu. Kahvaltımı yaptım güzelce. Oradan ilaçlarımı aldım. Biraz uyudum. Biraz da Instagram'da bir ablamla konuştum. İsmi Zarife Sağlam. Buradan kendisine çok selam gönderiyorum ablama. Onu kucak dolusu öpüyorum ve sımsıkı sarılıyorum. Ablam kendisine iyi baksın. Onunla görüştüm biraz. Ve hemen mutfağa geldim. Hemen lahanayı doğradım şöyle. Doğruyorum da. Şöyle ince ince doğruyorum arkadaşlar. Kapuska yemeği yapacağım demiştim.
Lahanam da biraz yumuşamış olsun, daha iyi. Fazla şey yapmadan, kavurmadan hemen yemeğini yaparım. Evet. Domates dozem de yok. Dolapta domateslere bakayım. Domateslerden temizleyeceğim biraz. Böyle. Doğradım arkadaşlar. Bir tane küçük lahanam vardı. Şu karşıya da ne güzel yansımış mikrobelenin camına. Neyse şöyle bir lahana vardı arkadaşlar. Onu doğradım. Bu kaldı. Bu kalsın. Bunu salata falan da yaparım bundan. Salata falan yapıyorum ben. Şimdi bunun güzel soğanını doğrayayım. Domatesini temizleyeyim. Tekrardan geleyim karşınıza. Şurada domateslerimi de hazırladım arkadaşlar. Kimisinin kabuğu soyuldu, kimi soyulmadı. Şöyle doğrayacağım.
Şöyle güzel bol domatesli. Zaten kaynatacağım ben bunu. Şunu da doğrayayım. Evet. Tuzunu da atayım. Güzelce yumuşasın. Azıcık sıcak su vereyim. Dibi tutmasın. Şimdi biraz kaynatacağım. Arada bir çevireceğim, karıştıracağım. Arkadaşlar şöyle biraz yaptığım turşudan çıkardım. Acı bu. Yemeğin acı olmasını istiyorum. Elimde hazır turşu kalmadı. Ben de bu yaptıklarımdan doğrayacağım. Şimdi bu turşu suyunu da dökeceğim. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Yalnız yemeğin suyunu, yine yemeğin dedim. Yemeğin suyunu az koyun. Tuzunu pardon arkadaşlar. Tuzunu az koyun çünkü turşu tuzlu biliyorsunuz. Evet, suyu da acıydı. Biberler de acı acı olmasını istedim. Şimdi su koyacağım. Evet.
Da biraz daha koyayım, pirinci rahat kaynasın. Ben pirinçli yapacağım. Arkadaşlar bunu bulgurlu denedim. %100 bulgurlu diyen olur. Ama bulgurlu beğenilmedi bizim evde. Tadı değişik olduğu için pirinçli yapıyorum her zaman. Şöyle hemen pirincimi de atayım. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu pişmeye bırakacağım. Hiç karıştırmayacağım. Zaten pirinci üstünde kabarıyor. Böyle kısık ateşte, ben yemekleri kısık ateşte yapıyorum. Kısık ateşte kendi kendine kaynayacak. Yemeğimi söndüreyim. Kaynadı. Pirinçleri üzerinde kabardı. Hiç karıştırmayacağım yine. Böyle sıcak ocağın üstünde bırakacağım. Bu pişti. Dinlensin. Arkadaşlar biz sofrayı hazırladık.
İyiyim paşa sen?
Çocuklar falan toplandı. Yemeğim böyle oldu. Şöyle güzel bol domatesli oldu.
Düşemedim.
Biberlerim de burada. Böyle oldu yemeğim.
Ama hiç
Ama hiç acı değilmiş arkadaşlar. İlknur acı seviyor değil mi İlknur? Bu da arkadaşlar benim geçen gün mayaladığım yoğurt. Sizle beraber mayaladım. Şöyle çok güzel tuttu. Şöyle kaselere koyacağım. Şimdi tek elimle yapamıyorum. Birazcık da şurada çocuklara püre yaptım. Patates püresi. Şurada da azıcık
So, ich bin aber.
sosisler pişiyor. Bunları arkadaşlar ben Türk marketinden alıyorum. İlk önce güzelce yıkıyorum. Suda bekletiyorum. Tuzu ve kokusu gitsin diye. Ve böyle çok azıcık yağda döndürüyorum. Şimdi bizler sofraya geçelim. Yemekler yendi. Şimdi şunları güzelce bir makineye yerleştireyim. Zaten makinem doluydu. Parlatıcı deterjanım da bitmiş. Onu da koydum. Bir tane de feri attım içine. Şunu güzelce bir yerleştireyim. Bunları çalıştırayım. Şu lavaboyu da toparladım mı tamam. Evet, şimdi masam yine lekelendi. Şuraya çamaşır suyu koymuştum arkadaşlar. Suyla karıştırdım. Şöyle benim masam uşağımdan beyaz.
Silikon gibi. Şöyle her yerine sıkıyorum. Mesela şurada gözüküyor, bakın sarı yağ damlamış. Oraya sıktım. Evet. Biraz yumuşatacağım. Muşambam da şöyle kalın. İnce bir şey de değil. Şimdi şu sarı bezimle güzelce sileceğim. Evet. Şura. Bakın çıkardı bile şurada. Yok, çıkarmamış. Evet. Videoda gözüküyor ama burada gözükmüyor. Biraz daha yumuşasın. Hatta ben şu yağlı yere bir kere daha sıkayım. Kalsın. Mutfağım bitti arkadaşlar. Bulaşıkları yıkadık. Makineyi çalıştırdık. Yerleri bir süpürmem lazım. Ama onu İlknur'a söyleyeceğim. İlknur yapsın. Şimdi bakayım İbo bir şey isterse içecek bir şey yaparım. Makineyi de yeni çalıştırdık ya. Her zaman ben bir saatte yıkıyorum. Temiz ve güzel yıkıyor. Arkadaşlar bulaşıkları yerleştirdim. Ondan sonra dışarı çıktık. Evde boşalan depozitolu şişelerimiz vardı. Hem onları vereceğiz ama yerine su almayacağım. Çünkü artık suyu 2-3 haftalık depoluyorum.
Değil mi?
Bir dakika.
Çöp kutuları.
Ha, bir dakika.
Buraya ev sahibi sana veriyor. Ondan sonra çöpü açıyorsun. Kaç kilo çöp attın belli oluyor. Sene sonu ona göre çöp parası ödeyeceksin.
Şurada şu yeşil şeyden mi?
Ha, anahtarı buraya diyorsun. Mesela ne yazıyor burada?
Elleme, elleme.
Emine yazıyor anahtarında.
Aha.
Ondan sonra açıyorsun. Kaç kilo attığın belli oluyor. Ona göre sene sonu çöp parası alınıyor.
Evet, bu da Almanya'nın sokak çöpü. Sokak çöpü değil mi bu?
Sokak ev çöpü.
Tamam ama sokağa yapılmış bu.
Varil yani. Aynı variller gibi şey öyle.
Aynen.
Evet.
Heh.
Ses geliyor. Başına
Her neyse arkadaşlar, orada müzik vardı. Bakacağım artık.
duyuluyor.
İnşallah telif olmaz.
Allah.
Olur mu diyorsun? 7 saniyeye kadar.
Çok ses geliyor. Bakalım.
Ya.
Ya da şöyle tekrarlıyorum, orayı hızlandıralım İbo.
Ama benim
O çöp neydi?
o çöp neydi? Almanya'da işte evlerin çöpü öyle var yerine.
Aha.
Ev sahibi isminizle size bir anahtar veriyor.
Ya.
O anahtarla işte o çöp açılıyor.
Hı hı.
Attığınız çöpe göre hesaplanıyor. Mesela 2 kilo çöp attım, 3 kilo attım, 5 kilo.
Hı hı.
Sene sonu attığın çöpe göre çöp parası ödüyorsun, vergisi. Az attıysan az ödüyorsun, çok attıysan çok ödüyorsun.
Aynen. Aynen. O bölümü hızlandıracağız arkadaşlar. Müzik duyulmasın diye. Evet, biz şimdi şu Pfand depozito şişelerini verelim. Arabasız gidiyoruz. Hem biraz gezmiş olalım. Yani su şişelerini vermek bahane.
Çok sorry.
Gezmek şahane diyelim. Dediğim gibi yarım kalmıştı. Suları artık 2-3 haftalık toptan alıyorum. Geçen 10 koli aldırdım.
Benim o.
Öyle rahat oluyor. Neyse kapatayım arkadaşlar, tıkandım. Evet, şişeleri vermeye geldik.
Her şeyi de almıyor. Bak bunlar olacak.
Evet.
Çoğaldı mı alıyor?
Şu işaret olması lazım.
Aynen. Nerede kalmıştım? Ha.
Bir daha gösterelim mi onu?
Sen göster.
Şu işaret, şu küçük doze teneke yani, bir de şişe olması <laughs> lazım. Ali İbrahim.
Nerede var lan?
Ben şişeleri balkonda biriktiriyorum ya, o yüzden yaprak falan uçuyor torbaya.
O neydi lan?
<laughs> Biz bir şey görmedik ki bu.
Eldiven nerede lan onun içinde?
<laughs> Diyorum ya, balkondaydı. Ömer dün bir şeyler yaptı ya.
He, bilgisayarını yaptı.
Ha, bilgisayar için. Laptop. Bir torbayı boşalttık arkadaşlar, doluydu. Şimdi ikinci poşete, torbaya, çantaya geçtik. 7.50, 7.75.
Ya bir şişe 25 kuruş veriyor.
Evet, bir şişe 25 sent Pfand ödüyoruz.
Depozito yaptı.
Depozito. Aynen. Böyle de geri veriyoruz. Geri iade.
Bittikten sonra bak bunu hiç beğenmedi. En sonunda yani pelek yaptı bana bu.
Evet, alır alır.
Sileceksin onu, böyle okşaman lazım.
<laughs> Sihirli lamba gibi.
Ondan sonra
8.75 değil mi?
aynen
Ondan sonra şuradan kağıt düşecek.
fiş çıkıyor. Kablosu çıktıktan sonra fişi, kablosu üstünde onun fiyatı yazıyor. Ya aldığın alışverişten düşüyorsun ya da paranı alıyorsun kasada.
Şu. Evet, biz de ekmek aldım, işte bir şeyler aldım. Onları öderiz artık. Gel, belki biraz şimdi Şuraları bir gezelim. Bir şey varsa çekerim arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeyler çekip göstermek istiyorum size ama öyle evet çok karma karışık. Ne göstereyim ki bakın. Yani her yer karma karışık. İbo'nun istediği çiçek <laughs> hala burada duruyor. 10 euroya düşmüş İbo.
Zaten boş ver.
<laughs>
O şavucu izleyecek böyle.
Evet. Şuraya da koymuşlar.
Ana.
Ne oldu İbo bakayım? <laughs> Hay Allah'ım ya.
Numaralıymış o.
İbo bize soruyorlar maske neden takmıyorsunuz? Geçen bir gezintiye çıkmıştık ya.
Evet.
Maskemiz var arkadaşlar, takıyoruz. Keşke herkes bizim gibi tedbirini alsa. Şu hırka güzelmiş ha. 9 euro. <sighs> Çanta var. Perde var. Ama dediğim gibi bir şey gösteremiyorum. İbo'yu kaybettim. İbo. Hah. Buldum İbo'yu.
Sarmalara bakalım.
Ne sarması? Bakayım getir bir.
Bak.
Ay ben oraya geçemem şimdi ya.
Niye geçersin lan bir de.
Şu deterjanlara bakacaktım.
Türk sarması.
Türk sarması mı? Hadi canım. 1,73.
Bak birkaç alayım mı?
Hiç almadım. Aa, hem de Baktat'mış İbo.
Alayım mı bir tane daha?
Sen bilirsin. Baktat. Türk markasıymış. Ya evde var, bitsin alırız ya.
Alayım mı şampuan? Senin kafaya fena değil.
Hı. Ne kadar?
7 lira bir kilosu.
Gerek yok.
Lauf vor, lauf vor.
Alles gut.
Ist kein Problem, lauf vor.
<laughs>
Guck, hast auch drei Teile, ich auch. Lauf vor. <laughs> Ist okay. Kein Problem.
Bizim de 3 parça arkadaşlar. Şöyle dilim ekmek aldım. Tost ekmeği, bir de limon. Arkadaşlar biz alışverişimizi yaptık. Şöyle bir turlayacağız. Alışveriş dediğimde dediğim gibi ekmek aldık. Bir de limon aldık. Şimdi geziyoruz. Değil mi bu?
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Sen ne dersen o olsun, hadi bakalım.
Evet. Arkadaşlar bizim videomuz buraya kadardı. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Adam gelse ayakta zor duruyor.
Arkadaşlar benim beğenilerim çok az. <laughs> Beğeni bekliyorum. Eskisi gibi artık beğeni alamıyorum. Videolarım beğenilmiyor mu acaba?
Tamam ben beğendim ya.
Yani günlük izleniyor arkadaşlar.
Gene şarkı geliyor.
İzliyorsunuz ama beğeniler az.
Diyorsun, doğrudur.
Evet.
Biraz buradan böyle yürüyoruz bağıra bağıra ses gelmesin diye.
Evet. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.